Rafa Paşa. Gelip al bunu, duvar ol.
Nasıl?
Poz ver poz.
Yasin.
Sen de oradan öp. Salak. Duvarı öpüyorsun. Şuradan baksana.
Mal mısınız o?
Şimdi sen bizi şey gibi yapsana. Hangi kanalda? Hep o kanala çıkmak istedim. Almadılar beni. Ya ben de gitmedim.
Ben o kanal...
Sen şey ol. İşte o reji ol. İki tane 15.000 ucu yükleyeceğiz. Bir KS'ye, bir Hamsi'ye. Yeni gelen premium kutusu var. Kime daha az çıkarsa o 1 milyon.
Ayıyor.
Scoville. Bu. Böyle bir şey. Bunu zaten görselini koyar. Orkun'unki galiba. Bu Orka yazmışlar. Pembeler 3 puan. Kırmızılar 5 puan. Silah gelirse de 10 puan.
Silah herhangi bir silah mı peki?
Evet arkadaşlar.
Hayır. Oradaki asıl parçasıyla M16. Biraz daha sesli.
Evet arkadaşlar, bugün sevgili Calse ve Hamsi'nin hesabına 15 biner UC yüklüyoruz.
15 milyar.
15 biner yerim yan kanal gelen premium kutudan açıyoruz.
Bozmayalım.
Önce bir alkış. Kime daha dandik eşya çıkarsa pembeler 3 puan, kırmızılar 5 puan, silahlar 10 puan oldu.
Oo.
Kime daha dandik eşya çıkarsa bu kutu açılımlarımın sonunda sevgili şu Kalsem'in gösterdiği 8 milyon Scoville acı dillerde çalkalanıyor.
Yayını izleyenler biliyor onun yani hazin sonunu.
Evet, yayını izleyenler harbiden bunun hazır sonunu biliyorlar. Arkadaşlar zaten anladınız her şeyi.
Allah.
Bugün rejimiz Ahmet Can Dündar. Bir yanımda KS, bir yanımda Hamsi. Gaming House'dayız. O yüzden Valorant'ın Gaming House'undayız. O yüzden biraz fakir. Bize o yüzden Rafa Paşa'yı koyduk. Burası biraz şey olsun diye. Ne gülüyorsun lan Power'a?
Abi şöyle görüyorlar mı?
Rafa Paşa'mız var. O biraz burayı zenginleştirdi. Her neyse. Beğeniciklerinizi o yüzden atarsanız. Vallahi bak bu saatte burada bile video çekiyoruz size.
Acı yiyeceğiz yani gecenin bu saatinde.
Acı da yiyecekler. O yüzden basalım. Bassınlar mı? 50.000 beğeni gelirse bu videoya asma videosu bunlara basarım.
Basma videosu gelmesin.
Üzerine bir de döner eksi power'a basarım.
Alright chat, duydunuz.
Tamam, bunların birbiriyle kapışması lazım ama şu an. Sizin kapışmanız lazım.
Bir face to face mi yapsak?
Abi face to face. Tamam. Tamam. Evet, taş makas kağıt yapacaksınız. Tam 3'te biter.
Tekte biter, tekte biter.
3'te biter. 1, 2, 3. 1, 0. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
KS 2 Hamsi 0.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ne oluyor? Lan 2-2.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
10 vuruş. Calse kazanıyor.
İlk başlayan senin hesap. O zaman şimdi aslında bir yandan avantajlısın. İlk o başlayacak ama tamam.
Beni bozmuyor abi, devam.
Her neyse geldik. Kase'nin bakalım bu hesabında neler var.
Bir UC'si var. Bir.
Bir UC'si Allah belasını vermesin ya.
Niye öyle bir olay var?
S2J pin.
Kanka Allah bilir yani.
Ara Oğuz gibi ver bana. Kaç tane silahın var senin? O M16 var mı sende?
50-60 tane var.
38 tane silah var. Allah belasını vermesin. Bu nasıl o kadar parayı nereye götürüyor bu adam ya?
Barış abi görüyoruz.
Oğuz Gift Bey öncelikle nasılsınız?
İyiyiz kral, seni sormalı.
Şöyle bir durumcuğumuz var. Ben senin çok fazla meşgul etmek istemiyorum.
Evet.
Biz orada 30 bin ucu alacağız.
Biz oradan 2 adet UC almamız lazım.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
12K 12K olarak ki biz bunları 15'e tamamlayabilelim.
K UC alacaksın. Tamam. Kime alınacak peki bu?
Bir adet KS'ye hemen ID'sini veriyorum size. 74-70 sonu.
Tam tehlikesine bak.
Birazdan Hamsi'ye yükleyeceksin. Hatta Hamsi'nin ID'sini atıyorsa sen ona direkt yükle.
Tamam kardeşim.
İlk 8K'mız geldi hocam.
Hocam.
2 tane materyal geldi. Burada bildiğiniz üzere ekstra UC aldıkça alışveriş yapabiliyorsunuz. Ekstra diğer UC'yi de yollasın hadi. Geliyor mu o da? Okey. Buradan ekstra zaten 10.000 UC oldum baba.
Geldi.
Bildiğiniz üzere arkadaşlar şu an oyunda satın alma adresi olduğundan dolayı S2J'de çok rahat. Tamam 14.000 UC oldu. Tamam zaten hesapladığımız gibi aslında beraber. 14.000 UC 14.000 UC okey miyiz? Adamın da hesapta bir UC var. Bak bir yanda şu kıyafetçimiz var yeni gelen.
Bu şimdi 5 puan değil
Bu güzel Bu arada. Güzel kıyafet.
Calse acı yiyeceksin ha bu arada, hissettim şu an.
Bu kafalık.
Kanka ben full çıkartacağım sen.
Bu M16.
Yok, hissettim.
Bu M16 istiyor. Lan oğlum buna odaklan. Bak M16'ya bak.
Benim M16'm çok iyi abi.
Güzel bu arada.
Oho.
Ben diyorken
Lobi duruşu var lan bunun. Bir de kutusu var. Burada bir adet bizon var.
sakat gibi duruyor.
Bir adet kaskımız var. Garip bir kask. Molly var. Ve M16'nın parçaları var. Okey miyiz?
Aa bunlar şeye geçiyor mu abi?
Okey değil.
Destansıya geçiyor mu?
Zaten garantide bir tane şey alacaksınız. Silah alacaksınız. Amaç bunu daha önceden çıkartmak. Kaderini kendin çiz.
Kaderini ben
İlk basışı atıyoruz şu an. Ödül garanti artı 2 geldi. Garanti ödülden geldi.
pembe.
Süsleme.
Pembe bu.
Bir süsleme aldım. Bir pembe artı kaç?
3 3.
3. Pembeler
Pembe
Destansılar 5.
3.
3.
3 aldık.
3 geldi. 0.
Silah namlu aldı.
Hiçbir şey yok hocam.
Öyle bir şey yok.
Onda bir şey yok.
3 puanı şu an.
Etek geldi. Aha.
3.
Ne oluyor?
Sayılır.
Geçerli mi?
Skoplar da sayılsın.
Sayılır abi.
Yani silah eklentileri de
Pembe ise pembe.
3 6.
sayılsın. Pembe.
Kompanse falan
6 o zaman.
Okey 6.
Bu sayılmıyor.
Şu an bir dakika.
İnanılmaz kötü gidiyor arkadaşlar.
Ben 1 milyon Scoville yemek istemiyorum arkadaşlar.
Hayır gelme.
Aha.
Güzel 9.
Pembe daha 9 puan.
9.
Calse.
Açalım mı şimdi? 50'yi.
Bitir hoca.
Abi bir şey diyeceğim ya.
Hoca bitir.
Royal Pass açsak onları da sayıyoruz mu?
Açalım mı 50? Salak Royal Pass açalım.
Abi yok, bunlar biriksin, bunlar biriksin. Bunlar kader anı.
Tamam. Kader anını bıraktı. Böyle bir taktik geliştirdi.
Geldi bu arada, ben silah geliyor.
Bakıyorum.
Sen şaka yapıyorsun.
Artı 14 geldi. Silah mı? Kask geldi.
Az. 3 daha geldi.
12. Hocam.
Kırmızı geldi o.
Silah gelmedi.
5 puan kanka.
Bu ne puan?
Silah gelmedi.
Pembe değil mi?
3 3 oradan.
3, 12, 17.
Şu an 8 aldı.
9'duk.
8 puan. 9 puan da 17 puan oğlum.
17.
Tamam sorun değil.
I'm gonna smash him.
Ama İngilizceyi öğrendi bir anda.
Dem değişti bak.
Ön tarafa geçince İngilizceyi öğrendi.
Ama yanlış söyledim kuzenim o zaman. Niye dalga geçtin beni? Rencide etti beni.
Bir daha, bir daha oğlum.
Biraz boş geçsin hadi.
Abi.
Vur!
17 miyiz? 17 miyiz abi?
Set geldi.
Silah gelirse bir de garantiden alırsa Molly geldi.
Allah.
Sayılır.
Gelme gelme gelme.
20.
20. 20 puan artık sen bas ya şurada. Senin kaderin
Abi.
Orayı puan
bu.
Bu Ucu abi niye
sayıyoruz mu?
Sayıyoruz.
Kaç?
bitmiyor hala?
3 mü?
20.
Daha var. Oğlum.
Ha 3 mü sayıyoruz?
Helal Uca.
Var mı daha hoca? Bir kere ben açabilir miyim?
Abi şaka mı? Abi sen aç bence.
Hemen son bir açı sana vereceğim şimdi. Bir daha bir şey gelmedi. Aha. Kaç oldu?
23.
23.
Tamam. Ahmet Can Dündar'a veriyorum. Buyurun efendim.
O zaman seni
Abi silah gelmez.
Abi hayatındaki bütün kötü enerjiyi salabilirsin şu an buraya.
33 yapmanın vakti. Şu an Calse'yi seviyorum.
Eğer sen silah şu an çıkartma, ben YouTube'u bırakıyorum. Sana devrediyorum. Götü de açıyorum burada.
Çıkartmazsam.
Evet.
Çıkartmazsam.
Kesin silah gelecek.
Çıkarsa sen açıyorsun.
Ay ben ne yapıyorum be? Anla.
Ciddi.
Arada. Bir dakika, ne oldu şu an?
Silah geldi.
Küfürleri bipleyelim lütfen bu arada.
23 33.
Silah 10 puan mı?
Evet.
Süper olması gerek.
Ama şu an senin kanalı
Niye silah geldi?
220 tane açtığında geliyor sen sana da gelecek.
devredeceğim. <laughs>
10 tane kesin.
Garanti ödüldü bu, garanti ödüldü. Garanti ödül olduğundan dolayı böyle oldu.
33 müsün şu an?
Evet.
Bir tane daha silah çıkartırsa çok iyi olacak. Bak bir tane daha silah çıkarsa çok sıkıntı.
Teşekkür ederim abim.
Artı 2 bir şey daha geldi. Power arkadan pis pis bakıyor. Neden acaba bana açmıyorlar diye sana da açarım.
Kaç ucu
Partnerli almadığın sürece sana hiçbir şey yok. Yemek yok lan sana. Bir düşmanına iyilik yapıp basmak ister misin?
İstemem. Ben iyi enerjiye sahibim şu an.
Kötü enerjiyi at oraya, kendine iyi enerji
İçimde
Aynen öyle, aynen öyle.
Abi.
Taktik de bilmiyor.
tamamen iyi enerji var.
göstereceğim.
33'te tıkalı kaldı Kalse'nin.
Bu ne abi, çok kötü.
Bu arada 33'te harbiden tıkalı kaldın.
Abi UC'miz kaç kaldı peki?
5K olsun o.
Yani helal UC'dir kanka.
O 5K olsun.
6K hoca helal UC.
Abi bir dakika. Şunları açacağım.
Emin misin? Şimdi.
Evet.
Şimdi.
Evet.
Tamam.
Tabii ki de açabilirsin canım benim.
Bas.
Silah gelme ya.
Ananı sikeyim.
Silah sayılıyor.
43.
Normal silah. Bu 10 değil.
3 puan sayın.
3-3 bu da.
Abi o da silah.
Bu değil. Ben dedim M16 olursa 10 diye.
Sadece 16 mı o puan?
Evet evet.
36.
36 o zaman. 36.
Yok. 30,
39.
39.
39.
Nice.
Bu da yok.
Bu da yok.
42.
42.
42. Tamam devam.
İyi bir artış.
Yani artı 3 daha geldi.
Kötü bir artış bu arada. 42 abi.
Ama bir şey değil.
Güzel.
Al geçti, bir tane bıraktım sana.
Ya, o an bu an. 3 silah aynı anda geliyor. 3 silah var mı kutuda?
Bir şeyler yok abi.
Alright.
10 tane bile gelebilir.
42.
Gel.
6x var mı baksana be.
45.
Thank you.
Boş.
Allah!
Allah.
50 mi oldu?
50 oğlum. Bir iyi alabilir miyiz?
Yeah.
Adam seti de çıkardı kanka.
50.
Ben adam değil, ben çıkarttım galiba bir de.
İyi mi 50 puan şu ana kadar?
Ya bence
Bence iyi.
Ortalama bu arada bence.
ortalamanın biraz üstü gibi geliyor bana.
Ama sen iki tane silah çıkartırsan çok öne geçersin.
Bence normal ya.
Ama şu an bir tane silah çıkarsa sen bittin. Şimdi şöyle bir olay var. Ben buna geleceğim. Hepsini aldı. Bir daha M16 atabilir. Kask geldi.
53.
Bu sayılmaz.
53.
Var zaten kendisinde. Yani adeta her şeyi aldı.
Her şeyi aldık şu anda. Sadece M16 çıkartmam lazım bana.
Ekstra bir tane daha silah çıkarsa kendisi için çok iyi bir olay olacak derken Molly geldi. Molly var zaten.
53.
Molly var.
Olanı saymıyor muyuz?
Hayır, saymıyoruz.
50 devam ki o zaman abi.
Abi ben fullediysem şu anda Hamsi 2 tane M16 çıkartırsa kazanabiliyor sadece.
M16 gelecek gibi hissediyorum ya. Belki o da seninle aynı şeyde çıkartacak.
İşte onu diyorum.
Yarı yarıya bölüyorum o zaman acıyı.
O zaman sen yersin abi.
Ya hadi bir yürü git şuradan.
Yani.
Hadi.
Nice. Var mıydı?
Yok, vardı.
Kaç sen 50'sin değil mi lan şu an?
50'yim kuzen.
Oğlum herhalde.
Şaka yapıyorum.
KS son bir onlu açıyoruz.
Bir tane kaldı sadece. Silah gelmesin ne gelirse gelsin ya.
Sonra bir tekliyle açacağım.
Nice.
Çok kötü.
Yani 50'de
50'de kaldı.
Şu an çok gerildim abi ya.
kaldı.
Abi 3 tane de bu arada
Bir 10
Onlar sayılmıyor kuzen.
SUCP'm vermiş.
Yo onlar.
sıra açamayız.
Buradan silah gelirse yumruklarım bunu.
Olabiliyor, bazen olabiliyor böyle şeyler.
Olmaz mı? Tam nice.
Tamam, olamıyor. Burada var.
Ya gelme ya.
Kaderin.
Gelecek gibi hissettim.
Geldi oğlum silah.
Kaderin.
Hadi 4.
M16.
Nice. Vardı zaten 50.
Tamam.
İstekledik.
Bu hesabı 50 puan iyi bence yani çıkarttı.
İki tane 16 çıkarırsam yeniyor muyum?
Evet. Ama bunları da çıkartman lazım.
2 tane M16.
Her şeyi çıkartman lazım.
Çıkar herhalde.
Bu arada biz bu setlere öyle çok bir dikkatli bakmadık ama kaskla beraber güzelmiş.
Okey midir peki?
Set ejder de güzel duruyor bu arada.
Evet.
Oo ne güzel oldu abi.
Kasklı harbi uyumlu bu arada.
Kaskla uyumluymuş. Beğendim.
Yani
Bir adet de burada zaten biliyorsunuz M16'mız var.
M16 cemimiz var. Yukarıda abi, yukarıda yukarıda.
M16 çok iyi lan.
Bu M16 gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim SUCP'in Barış'ı Ahmet abi.
Adam vurdukça bizi hatırla. İnşallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyi enerji ver.
Şimdi benim hesaba geçelim.
Şimdi artık diğer hesaba geçiyorum. Kardeşim senin geri dönüş ödülün falan fistan neyin var böyle?
Bu zor hesap amına koyayım.
Sen niye bu hesaba girmiyorsun kanka?
Diyorum abi şunu hangi
UC geldi, anında geldi, anında geldi. Gelmeye devam ediyor, gelmeye devam ediyor.
Hop beyler.
Gelmeye devam ediyor. Hemen hızlı bir şekilde başladı. İki materyalcimizi aldık buradan.
Abi hepsini alan niye tıklamıyorsun?
Aa, ben bunu bilmiyordum. Ben bunu bilmiyorum. Hepsini al butonu yeni.
Ya kocaman ekran bizim Barış
Hepsini bu, hepsini al, yeni getirdiler. Yeni getirmişler bunu. Güzel. Gene 10, aynı UC değil mi? 14.000, 14.000.
Abi benden
O 150 UC eksik.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
niye öyle oldu lan?
150 UC'de kalmaz.
Ben kendim başlayabilir miyim?
Al.
Al işte.
Basabilirsin direkt. Baş, bir daha bas.
Çok iyi.
Ben
Başlıyoruz.
M16 çıkarsa bittik.
nedense Hamsi'nin kazanacağını düşünüyorum bu olayı.
Bence de ben kazanacağım.
M16 çıkarsa bittik direkt. Kayıp.
Garanti ödül yok.
Bas. Çok kötü.
Çok çok iyi gidiyor şu an.
Bunu saymıyor musunuz şu an?
Saymıyorsun.
O mavi.
Ben
Bu oğlum daha yeni başladı. Ne çok iyi gidiyor ya. Adama kötü moral basmayın.
Oğlum 14 bin hoca var, illa geçeriz elini.
Artı 6 geldi.
Başlıyoruz.
Hop. Bir tane kaskı geldi kardeşim. 3 puanı hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
İyidir, iyidir. 3 puan iyidir. Hayırlı olsun reisim. Yola
Evet, açılışı
Hayırlı uğurlu olsun.
çıkış güzel.
Hayırlı uğurlu olsun.
yaptık, bakıyoruz.
Garanti ödül gelmeden bir tane M16 çıkarma şekli midir?
Müsaaden varsa iyi şansımı sana aktarmak istiyorum.
Sen de abi, sıradaki sende.
Geliyor.
Ben baş.
M16 geliyor Calse, hazırlan oğlum.
Baş.
Wow.
Yo 6.
6. Sen de abi.
3 değil mi o? Yani 6.
6 toplam.
6 oldu.
Düşüyoruz.
Evet.
Silah.
Düş oğlum M16.
6.
Çok merak ettim şu an ne çıkacak.
Hemen 6 arkadaş fena arkadaş.
M16 çıktı ya.
Artı 8 geldi. Bizon geldi.
10.
Baba ben buradayım diyor.
9.
Ben
9,
6
6 daha
buradayım.
12.
daha mı geldi?
12.
12.
12 hocam.
Güzel.
Oğlum teşekkür et lan.
6 puan çıkartsa 50'desin bu arada.
Harikasın abi.
Açalım mı?
Kaç 6'dan 18 mi
Devam devam.
Açıp videoda izlesin.
şu an?
Tamam mı?
12 değil miydi?
Bekletiyor muyuz yani M16'yı?
12 mi? Ferit abi.
Abi artık
Hop. Bir tane daha geldi.
12.
15.
15.
8.
18.
Bak bence iyi gidiyor.
Bence de iyi gidiyor bu arada.
İyi abi, bayağı iyi gidiyor.
Şu an bayağı iyi gidiyor.
bayağı iyi gidiyor şu an. Bayağı iyi gidiyor da inşallah aynı çıkmıyor abi.
Ya bir tane M16 çıkartırsa çok büyük sıkıntılasın şu an.
GG. M16 çıkarsa bitti ki zaten abi direkt. Sadece set kaldı şu anda.
Hadi oğlum.
18.
Hop.
Hop 21.
21'din.
Oğlum ne oluyor lan?
Ha 20, 18'din 21 oldun değil mi?
24.
24'sün. Oğlum adam şimdi 24 yaptı.
Yo 21 nasıl oldu ya? Geldi.
Oo, kırmızı. 24 29 muyum?
29.
29. Daha set var, daha garanti ödül var.
Bu hesap. Bu hesap.
Oğlum Calse. Sen yandın oğlum.
Bu
Abi şu an M16 çıkmazsa eşit kalıyoruz.
Ben kaçtım lan?
Şu an 29.
29 oldu.
29'sun sen şu an.
Şunu getirsen abi.
Ama M16 gelmese ben kalkar giderim buradan. Geldi. Öyle de büyük adamız.
39 oğlum.
Oo, çok kötü korktum bu arada.
39 oldu bu arada, farkında mısın?
Getirsen abi şeye.
39.
Abi şu an M16 çıkartmadığı sürece eşit kalacağız her türlü.
Abi mouse'u getirsene.
Ben de her şeyi çıkarttım.
Ben çıkarttım her şeyi. Nasıl mouse'u getir?
Mükemmelsin. Sadece denemek istedim.
Geldi.
Bak ben çıkartıyorum. Sen kendine güveniyorsun.
42.
Var mıydı?
45.
Abi baksana bir var mıydı?
Ona bir bakın. Evet.
Yoktu. Şu an.
45 geliyor Calse.
Nasıl oluyor ya?
Ben direkt mouse almak istiyorum.
Acıya hazır mısın dostum?
Abi ben de her şeyi çıkarttım. Neden böyle oldu?
Demek ki her şey tam düşündüğün gibi değilmiş. Daha set ne var? Set mi var?
Bir şey yanlış şu an.
Bir şey yanlış.
Devam edek, en son anlarız abi.
Evet olur öyle.
Silah çıkarsa zaten hesap yapmanın manası kalmayacak.
Evet.
Kaç uca kaldı ona bakacağım.
İstersen direkt silah çıkartayım sana.
Çıkaracağım benden.
Oğlum şu an 6K'dan daha fazla var.
Ha, istersen ben de çıkartabilirim.
Çok güvendi kendisine. Çok güvendi kendisine.
Yok burada değil, az sonra çıkaracağım. Burayı kapat. Kaç uca kaldı? Daha çok uca var. Ben kaçım oğlum? 5.
5700.
Ben bunları açıyorum 3 tane.
6000 ucen kalmış.
Biri ben, bir Ahmet abi, bir sen.
Aşağı indir biraz. Aşağı indir bir. Evet açılabilir, açılabilir.
Abi ben öyle tutamıyorum. Hop bam.
Yok. Var sende. Ahmet.
Gel oğlum M16'ya.
M16 gelirse bombastik zor karşıya. Var mıydı bu?
Özür dilerim ama maalesef.
Abi yapma bana.
Bu ucenin sahibi benim ya.
<laughs> Ne olur yapma. Vallahi yapma ya.
Getir!
Geleceğini biliyorum ya.
8 milyon Scoville ağzında çalkalayacaksın.
Berabere bitsin ya.
Var mıydı bunlar?
Var.
Var.
Buradaki her şey var.
Devam et abi.
Hamsi sadece seti çıkartman lazım.
Yani senin şu seti çıkarman lazım.
Set veya M16 çıkartma.
Şu an 45 mi?
50 oluyorum zaten çıkarsa.
Evet set çıkartırsan şey oluyor.
Aynen 45.
Nice.
Geldi zannettim, geldi
Dönme.
Haydi elle.
zannettim.
Dönme dönme dönme, nice.
16 gelse de kazanır.
M16 gelse direkt 5 puan fark atıyor.
Daha vallahi o şey var, hiç belli olmaz. Hop! Ah!
Set gelirse beraber.
Sadece set ya da M16 lazım değil mi?
Evet.
Set gelirse beraberiz. M16 gelirse GG.
Hop!
Bizon geldi, nice.
Bizon geldi.
Son puan değil mi?
O şu an şanslı gidiyorum. Set gelmezse kaybediyorum.
Yo, o var zaten kendisinde.
Set gelmezse kaybediyorsun.
Ama silah.
M16 gelirse asıl silah o.
Kaç UC var abi? UC kontrolü istiyorum.
Bakıyorum hemen. Galiba bir şey geldi.
Calse kendi kaderini kendin belirleyeceksin şimdi. Abi kapat.
3500 falan.
Calse 50'yi açtırsana. Calse kendisi açsın.
Açmayacağım.
Açacaksın. Kendi kaderini
Açmayacağım.
Ya bir tane aç
belirleyeceksin.
Hayır, sen açma.
Gözlüğünü vurduğum gibi açarsın.
kanka, ne olur. Kötü şans bas.
Ya tüm severek açsın.
Ulan inşallah çıkar lan. Ah!
Son 3 KOC.
Nasıl üzülürüm var ya.
Sıkıntıya giriyoruz abi şu an.
540 tane.
Sen sıkıntıya giriyorsun şu an.
Setin çıkması lazım.
5 tane açacak.
Çıkacak.
5.
Tet garanti olur.
Sen
5 onlu.
M16.
5 onlu.
şu an çok fena sıkıntıdasın kralım.
Tet garanti M16 lazım.
O bile belli olmaz abi. Benim için çok rahat şu anda. Yanlış anlamadım.
Hadi.
Kaç set? Ben az.
Ah lan. Bir onu daha geliyor mu?
Tekliden M16 çıkartırsa bak, tekliden M16 çıkartırsa son
Artı 2 geldi. Ah.
Abi bundan sonra bana versene.
kalan ucuyla kafayı yerim. Son 2 kaldı. Son 2 onlu bundan sonra.
Hadi set.
Son 2 onlu.
Bence sen yap kendi kaderini.
Ver ver. Kaderimizi çizeriz abi.
Hadi.
Aha taktikler.
Hamsi el veriyorum kanka. Buradan ikili enerji.
Nane yedi ki.
Oğlum M16.
Gelme ne olur ya.
M16 gelsin, set gelmesin ya.
Geldi bu arada.
Bence set gelsin
Çerezden mi koyup gidelim?
M16 geldi.
garantile.
Yok. Sadece M16 istiyorum. Ah lan. Bir daha.
Aa yeter ya.
Geldi sandım.
Oo, fena garip gidiyor.
Kanka kaçıncı geçiyorum?
Oo!
Kalp krizi geçirecek.
Son.
Son.
Gel.
Bundan sonra bir tane de 50'li var. Abi sen de gel aynı anda basalım.
Beraber. Yemin et.
Gel.
3, 2.
Bas, ben basacağım.
Oğlum iki parmak double attık lan.
Double attılar kanka. Double attılar. İki parmak.
Abi duymak istemiyorum, bağırmayın.
Geliyor.
İki parmak, iki parmak.
Hadi oğlum ne olur ya.
Galiba.
Haydi. Boş mu geçti?
Lan bir şey dönsün lan.
Ana!
Calse. Ben bunu sonra hallederim.
Oğlum! Calse!
Şimdi bir temiz andır.
Kim verecek ağzına?
Oha!
Ben vereceğim ağzına.
Calse!
Aç bakalım ağzını.
Acılara yürüyor korkmuyor.
Dur oğlum dur, bir çocuk acısını yaşasın.
Acısını acıyla yaşasın abi.
Ya kanka şansa bak ya.
Abi hemen acı, hemen acı, hemen. Hayır sen dokundur da ben sana dokunmam.
Yani adam şunu çıkartmadı.
Oraya dokununca yanıyor mu elim?
Ve yarışmanın maalesef maalesef de demeyeceğim yani de ama çok iyi gittin.
Ama başlarken belliydi bu. Ben gayet mutluyum. Kardeşim sen bu acıyı eve sen getirdin.
Abi.
Bunun yani cezasını sen çekmelisin. Kaç kişi yandı senin yüzünden? İlahi adalet.
Var mı son demek istediğin bir şeyler?
<laughs>
Dondurma bitti mi?
Gözlüğünü çıkartalım mı?
Set çıkmadan şey
Getiriyor.
Dondurma var mı?
olması.
Çikolatalı varsa ben de yiyeyim ya.
Bizim ama hemen ilacımız da var.
Çikolatalı var mı? Abi bir tane daha kaşık getirir misin?
Dondurmamız var. Ben mi damlatayım?
Abi.
Abi iki damla falan sıkma, ölmesin çocuk gece gece.
Çok yukarıda alsana sonra.
Bir damla yesin sadece.
Abi kaşık kemik.
Evet arkadaşlar, kimisi acı çekerek yiyor bunu.
Abi ne yapıyorsun sen? Onun içine soksana elinden.
Kimisi keyfine yiyor bunu.
Hayır.
Ağzıma mı damlatacağını düşünüyorsun?
Bir de kanka kameradan
Ben azalt, bak azalttım.
Gel abi.
Ağzıma damlattırmam.
çıkma ya.
Bir damla oğlum.
Ne yapacağız?
Çay kaşığında aynı şekilde yiyeceğim.
Çay kaşığı getirin.
Lan ağzına bakacağım.
<laughs> Aynen 1,5 kaşık atsın değil mi senin gibi?
Ben keyifli yiyorum, o acıyla
Terse.
Bana
yiyor.
Hayır oğlum gözünün önünde yaptı.
yok. Unutma.
Acıdan çıkma.
Bir
Ama
Bir damla okey.
damladan az bile.
o da güzel em yani kanka.
Tamam bak bir damla okeyim.
Yala.
Dur abi bir sakin olun abi.
Ha.
Şaka değil gerçek. Şaka değil gerçek.
Bir sakin.
Açı da göster.
Bir dakika.
Kamerada gözlük ha.
Abi beni tutacaksın mı cidden?
Biraz tutayım. Biraz tutayım.
Ben de böyle dönüp kalktım.
Kanka izleyiciler ölecekse niye yiyor ki?
Arkadaşlar. Aynı niye yiyorsun ki? Beyinler atılıyor şu an. Şu an.
Kanka ben ne yiyeceğim? Siz kafayı mı yediniz ama?
Sen bir acıyı ye vereceğiz sana.
<laughs> Abi benim şuna.
Lan vallahi bitirmeyiz söz.
Ya
Hadi bakalım.
Kanka burada 250 gram şey var.
Allah Allah.
Direkt tak tak.
Yani.
Abi şu an hiç yemek istemiyorum. Beni dinle. Çünkü yalayacağım, tamam okey.
Yala sadece.
Tamam vallahi yalayacağım.
Yalvarırım bir kere yala. Yalvarırım kardeş.
Tamam vallahi yalayacağım.
Kardeş.
Hayır abi düzgün yesin ya.
Yiyeceğim.
Yarıştı bu çocuk ya.
Kardeş bir kerecik yala la.
Yiyeceğim abi, yemeyeceğim demiyorum.
Bir kerecik yala la
Heyecan yaşadım ben seyirci olarak.
Abi ben de yazalım.
kardeş. Kardeş kardeş kardeş.
Adam kanka lütfen şunu yap bak.
Ben yalatayım.
Abicim yapacağım.
Adam ben öyle yap.
Kalse.
Ben yapacağım, yapmayacağım demiyorum.
Tamam o zaman vazgeç.
Dondurmamı bırakın ne olur.
Bak şöyle bak.
Kanka Kur'an çarpsın bir yemediğin sürece biz yemeye devam edeceğiz.
Yavşak seni ya. Tam yavşak ya.
Yediğin anda dururuz. Acıyı yediğin anda dururuz.
Abi benim kaşığım bile yok. Siz ne yapıyorsunuz?
Var var kardeşim oğlum.
Acıyı yediğin anda dururuz.
Ben hazırlayayım mı sana?
Ne hazırlayacaksın abi?
Ne, hangisini istiyorsun?
Dondurma mı? Vermeyeceksin ki ama ben seni tanıyorum.
Hangisini istiyorsun? Yemin ederim veriyorum.
Kanını tanıyorum senin.
Abi acıyı yediğin
<laughs> İkimiz de
Çikolata mı?
anda dur oğlum.
Hataylıyız. Vermeyeceksin bana.
Çikolata mı?
Fark etmiyor. Bir şey olsun da. Abi su mu bir şey yok mu ya?
Şöyle yüzden.
Tamam dondurmayı at altına hemen.
Su yok. Kanka en iyisi dondurma bu arada. Harbi su daha çok
Abi.
Çok güzelmiş lan.
arttırıyor.
Hadi.
Alayım seni.
Sen onu bana yedikten sonra ver.
Yemin ettim. Yemin ettim. Yemin ettim.
Anamız burada.
Yemin ettim.
<laughs> Yemin ettin.
Abi.
Yemin ettim.
Eriyecek ha.
Fena.
Yalayacaksın ulan işte bir kere, ne olacak?
Abi bitirmeyin ne olur bitirmeyin.
Yemin ettim.
Durun.
Kanka yediğin anda dururuz.
Yiyeceğim. Şu an yiyorum.
Dururum ben abi.
Alihan!
<laughs>
Yala! Yalayacaksın ama.
Biz mal, ben malım ya. Bunu niye aldıysak amına koyayım ya.
Çileklilerle yiyorum hala.
15 bin önce.
Hala yiyorum.
Yeter abi ölecek çocuk.
15 proje kazandı öyle düşün. M16'ın oldu. 2 destansın oldu.
Ben de su da dayayacağım hemen.
Ağzına vereceğiz hemen ya.
Bunun ikisini de yapmayacaksın ya. Abi çok
Hemen vereceğim.
Oğlum
Hadi hadi.
heyecanlandım ama.
daha ne hazırlayalım kanka bak dondurma bitiyor hadi.
Ver yandım
Sizin taklit edeceğim o zaman.
Bak dondurma bitiyor.
kadere üstü üstü kaldı.
Bak dışarıda durmuş acısı artıyor.
Düzgün düzgün kanka.
Eyvah be ya.
Oo.
Dili göster, dili göster.
Oo abi yeter dondurma bitti.
Dili göstersene.
Kanka dondurmayı bıraktık yok.
Ateş.
Sanki ağzına dilde kına yapmışlar gibi.
Evet.
Ana benim yalan.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Aha. Doğal yutsun sonra su için daha dilde oğlum.
Ha doğru.
Bizim taktik işe yaramadı. Dilde tutmak iyi bir şey değil.
Bütün acıyı dilde hissediyorsun zaten.
Allah.
Yuttun mu?
Allah be ya. Su mu dondurma mı?
Aç dilini.
Başlıyor. Oğlum bir dur lan bir dur lan biraz.
Dil kıpkırmızı. Kanka dondurma istersen.
Geliyor.
Açı çevir, açı çevir, açı çevir. <laughs> Katı.
Geliyor mu?
Geliyor, fena geliyor.
<laughs> Geliyor.
Oo, yalvarırım kardeş. Yalvarırım kardeş.
Bitti tamam yeter.
Kusacak mısın yoksa?
Daha o öksürükten sonra daha toparlanmaz o.
Kusmada bir şey var mı? Bir 10 dakika acısı var onun. Ah be.
Kara gözlerinden bir damla yaş düşünce.
<laughs> Yeme yeme ağzına.
Ülke takımı gol yedi ah be.
Ah be.
Al kankacığım.
Tüh ya.
Tüh ya.
Ah be.
Ülke takımı gol yiyor.
Bizden bir adet dondurma kazandın.
Dondurma yedi bak senin için bitirmedik.
S2J'den mutlu musun?
Birazdan gözlerinden yaşlar akmaya başlayacak. Burun deliklerin yanmaya başlayacak.
Tecrübeli bir insan konuştu.
Şu an iyiyim bu arada.
Ne babada.
Değilim.
Bok yiyorsun. <laughs>
İyiyim.
Yalandan geliyor Kayseri şu alıştı. Oo.
Ay iyi bu arada derken gitti.
Kök attı lan.
Anlık dondurma soğuğu geliyor ya az.
Baba dondurmayı deyince bir anlık sadece durduruyor. Sonra daha beter yakıyor bence.
Em biraz dondurmayı em.
Bırakınca çok boşlukta hissediyorsun kendini.
Hala kere bu.
İyisin lan oğlum.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler de bakayım ya.
Abone iste.
Abi dilim çok fena yanıyor şu an.
Yüzüme üflerken anlıyorum ben.
Oğlum Kayseri nasıl böyle dayandı?
Kanka çünkü dondurma falan çok hızlı geldi.
Diyeyim.
Allah'ını seversen.
Dondurmayı hızlı verdik abi ya.
Adam 5 saniye sonra ağzına dondurma soktu.
Ya.
Benim
Evet yeter bu kadar ver.
Şu an bundan sonrasında dururum bu arada.
videom çıkmış bir dakika böyle sabrediyor.
Yeter bu kadar ver.
Evet sen bayağı durdun.
Tamam yeter yeter.
Dururum böyle.
Hadi bir de su iç. Doldurmanın su soğukta da gitsin.
Kayseri bir damla daha o zaman be.
Yok gerek yok. Gel bir tane daha aynı şekilde oynayak.
Kalse.
Hayda.
Başka bir şeyle. <laughs>
Burada tek kaybeden SDCF'in oluyor.
İyi misin şu an?
E bu ne oldu abi? Ne kızardı ne oldu?
Bana niye işlemedi?
Adamın hoşuna gitti lan.
Anlamadım bu
Abi
Dondurma çok hızlı verdik
işten.
damlat bir damlat
abi.
Ama gözüm yaşardı bu arada.
damlat ya. Olmadı bu.
Tamam hadi gel gel bir tane daha.
Yapacak bir şey yok. Çay kaşığı nerede?
16K daha yaparım.
Bak görüyorum.
Biraz yani.
Yapar. Böyle de böyle Doğucan'ın köpeği.
E ben kim anlamadım bu işten abi.
Niye?
Hele kızardı ne morardı ya.
Bizim bir halleri görseniz biz hiç iyi değildik.
Abi bir şey diyeceğim bu arada. Boğazım hiç yanmıyor o yüzden.
Dondurma abi, dondurma dondurma.
Boğazı niye ya?
Dondurmayı çok çabuk verdik.
Hayır. Dondurmayla alakası yok.
Ne yaptın? Soluk borundan mı gitti?
Biraz iğrençlik yaptım. Ağzıma tükürüğü biriktirdim. Tükürükle beraber yuttum. Arasında gitti büyük ihtimal. Boğazım hiç yanmıyor. Sadece dilim yanıyor şu an.
Sen değiştiriyorsun.
Zaten insanlar tükürüklerini arada bir yutabilir.
Zurnaya bakar mısın ya?
Bu iyileşik değil.
O zaman
Muz.
Evet öyle.
çıkartırken
Çıkartırken sıkıntı yaşayacak.
Tamam buradan çıkartırken video atsa bu videoyu sonra koyarız.
Hayır sen çıkartırken video at, koyarsın yani.
<laughs> 24 saat tuvalet vlog çeksene.
Olur olur olur. Tamam.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Böyle bir olay yapalım istedik hazır buradayken. Çünkü bu setup'la çok fazla oyun oynayabilecek bir setup olmayacak. O yüzden zaten yarından kaldığımız yerden devam ederiz diyorum efendim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. İki tane kafa, bu kafa gitti. İki tane
Yeni mi geldi lan yoksa?
Rollendi rollendi.
burada
Trollendi galiba.
Gözüme kaçtı.
videolar var. Tıklayın, izleyin derim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bye.